Siyah da ördek var anne. Siyah da ördek var anne.
Evet.
Annema. O da yavruları.
Yavruları.
Yavruları annesi. Şuradan köprü var ama. Oradan geçebiliriz.
Yok kızım, orası kişinin kendi özel mülkü.
Geçelim.
Özellikle çay bahçesi.
Gel ördeklere bakmayacağım ben. Gel anne. Ben ördeklere bakmayacağım.
Seher. Gel gel. Gel bak pembiş pembiş. Seher. Seher. Bana bak, burada gördün mü pembişleri?
Evet. Gördüm. Bak panak da yapmışlar. Gel sallanacağım. Ben panaktan sallanacağım. Gel. Ben panakta sallanacağım.